Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Biliyorsunuz ben Çerkezköy'de masaj hizmeti veriyorum. Bayağı bir müşterim var. Ama şu anda bir iki aylık süreç içerisinde sadece pazartesi günleri Çerkezköy'de olup hizmet vermeye devam edeceğim. Pazartesi günleri dışında Çerkezköy'de bulunmayacağım. Çerkezköy'de olmayacağım 2 ay boyunca. 2 ay sonra yine her gün pazartesiden pazartesiye yine evde olup hizmet vereceğim. Ama 2 ay süresince sadece pazartesi günleri Çerkezköy'deyim. Bunu da WhatsApp durumunda bilerek paylaşıyorum. Hani devamlı gelen müşterilerim bilsinler, görsünler. Sadece pazartesi günü buradayım. Pazartesi günleri sizleri beklerim. Görüşürüz. Bir yanlışlığı düzeltmek istiyorum. Bakın kuaför dükkanında resim paylaştım. Bu resimden numarayı görmüşsünüz, kuaförü arıyormuşsunuz. Yani kuaförle benim bir alakam yok. Ben kendi evimde, kendi yerimde hizmet veriyorum. Instagram'dan ulaşabilirsiniz ama orada fotoğraflarda gördüğünüz numaraları aramayın. Numaralara yazmayın. Çünkü onlar benim belirli bir yerlerde paylaştığım o dükkanın sahiplerine ait numaralar. Masajdan bir alakası olmayan insanlar. O yüzden rica ediyorum. O kuaför dükkanına hiçbir şekilde Instagram'dan da bir şey yazmayın. Telefon numaralarını da aramayın. Çünkü masajdan bir alakaları yok insanların. Sadece saçımı yaptırmaya falan gidiyorum yani. Bu.